...teşekkür ederim Pertev. Ömer demek senin bana ve benim fikirlerime... ...en ufak bir saygın bile yok öyle mi? Aa, ne diyorsun sen Belek? Elbette ki ben senin fikirlerine saygı duyuyorum. Öyle değil mi Pertev? Kesinlikle öyle efendim. Ama sadece seninle aynı fikirde olduğum zaman... ...değil mi Pertev? Kesinlikle öyle efendim. <laughs> Pertev, söyler misin Allah aşkına... ...bugüne kadar hiç Melek benimle aynı fikirde oldu mu? Hayır efendim. Pertev... Sorar mısın Allah aşkına? Hiç bana fikrimi sordu mu? Hayır efendim. Hayır Pertif sen de... ...merdane ile çamaşır makinesi gibi... ...bir uyana bir bu çevirip duruyorsun yani. Evet. Fikrin neyse apaçık söyle. Söyle. Söyleyemem. Ben. Siz benim maaşımı veriyorsunuz. Sen benim sırlarımı saklıyorsun. Siz beni işe aldınız. Sen de büyük bir olasılıkla ondan daha uzun yaşayacaksın. <laughs> bu yüzden bana faydalı olacak şeyi söylememe... ...imkan yok.